Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kenan'ı döveceğiz ve Kenan'ın adını değiştirdik. Ne kadar güzel değil mi? bir iki üç tan bir iki üç Kekoken. Artık öcümü alabilirim ondan.
You playing Minecraft? I like it cut G. You playing Minecraft?
Ve e, şu şöyleymiş, Minecraft oynuyormuş.
I like it cut G. You playing Minecraft? I like it cut G.
Biz de onu
You playing Minecraft?
dövüyoruz.
I give you fire, you give me rock.
I like it cut G.
Mm, good deal.
Ver bakayım ateşi.
I give you fire, you give me rock. Mm, good deal.
<laughs> Şu anda da Kenan'ı kızartıyorum. <laughs> Bu Henry Stickman dansı. Hadi bakalım. Size çok komik bir şey göstereceğim. Nerede orada? Heh. Adam gazete okuyor tuvalette ve biz adamın önünde Kenan'ı dövüyoruz. <laughs> Tövbe tövbe. Bu ne anlamadım ki.
You playing Minecraft? I like it cut G.
Skip it up and that up.
What are you?
<laughs>
What are you?
Ee, ben diyorum ki sen kimsin diyor. Kenan da
What are you?
ee, salak sandviç diyor.
What are you?
Tövbe tövbe.
What are you?
You playing Minecraft? I like it cut G.
Kenan kızartmaz. <laughs> Neyse. <clears throat> Bunu öylesine çektim. Ve benim arkamdaki şey ne? Ben bilmiyorum. Bayağıdır oynamıyorum. Hem bilmem. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bay bay.